Ben zaten yalnızım, hep tek başıma. Bir fırtına denizimin dalgalarında. Sesim yankı bulmaz taş duvarlarda. Sen uzakta güller açarsın, neyleyim? Zaman bile çaresiz kırılmış düşler. Her köşe mahzun, hüsranını bekler. Gölgelerle konuşurum, bitmez geceler. Sen uzakta bir şafaksın, neyleyim? Yolların sonu yok, adımlar hep kayıp. Her dönemeçte kaderim bir yalnızlık. Geceler koyu, yıldızlar artık karanlık. Sen uzaklarda bir nursun, neyleyim? Dualarım kilitli, göğe yükselmez. Bir hicran türküsü içimde hiç dinmez. Yüreğimin mahşer yangını bitmez. Sen uzakta bir cennetsin, neyleyim?